Adnan Bey'in hedefi bu dünyaya hakim olan Darwinist materyalist sistemi kökünden, bunun felsefesini ortadan kaldırmaktı. Ben de Adnan Bey'in fikirleri doğrultusunda benim de hedefim bu oldu. Çünkü gördüm ki insanlara mutsuzluk, ümitsizlik, sevgisizlik getiren bu sistem. Halbuki insanlar Kur'an'ı okuduklarında her şeyi yaratanın Allah olduğunu, Allah'ı sevmenin, insanları sevmenin, canlıları, hayvanları, bitkileri, her şeyi sevmenin insanın ruhuna güzellik kattığını gördüklerinde bu zalim, materyalist sistemin getirdiği kötülükler, acılar ortadan kalkıyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. İyiliği emredip kötülükten sakındırmak emri var Allah'ın Kur'an'da. Bunu herkes yaptığında zaten mükemmel bir toplum ortaya çıkıyor. Kötülükten arınmış, sevgisizlikten arınmış, nefret, kin, öfke bunların tamamen bertaraf olduğu, sevginin, güzelliğin, fedakarlığın, ilginin, alakanın, şefkatin hakim olduğu bir toplum ortaya çıkıyor. Böyle bir toplumda zaten yaşamayı herkes ister. Kur'an'ın istediği bu, Allah'ın bizden istediği bu. Allah bizim mutlu olmamızı istiyor. Biz de ben Adnan Bey'den öğrendiklerim doğrultusunda toplumun, etrafımın, tanıdığım herkesin mutlu, güzel, huzurlu bir hayat yaşamasını istiyorum. Bunun için de herkese elimden geldiğince Kur'an'ı anlatmaya çalışıyorum.